Kıymetli protokol üyeleri, değerli basın mensuplarımız, kıymetli öğretmenlerimiz, velilerimiz ve geleceğimizin teminatı olan sevgili çocuklarımız. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte duyduğumuz heyecanı ve mutluluğu hepinizle paylaşıyor. Bu yeni dönemin ülkemize, ilimize ve eğitim camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Eğitim, Gazi Mustafa Kemal'in "Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" sözünde gösterdiği hedefle, çağın ihtiyaçlarına göre sürekli yenilenen ve gelişen dinamik bir süreçtir. Köklerden geleceğe düsturuyla bizler de milli ve manevi değerler manzumesi ile maddi ve manevi gelişmenin zirvesini hedefleyen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli doğrultusunda öğretim programlarının temel yaklaşımı erdem, değer, eylem çerçevesi, beceriler çerçevesiyle bileşenlerinin bir araya gelerek oluşturduğu sistematik bir anlayışla hareket ederek daha nitelikli bir eğitim için çalışıyoruz. Türkiye yüzyılında güçlü yarınlar için edim, emin adımlarla ilerliyoruz. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in de belirttiği gibi gayemiz ve gayretimiz köklerinden beslenen, kendi özünden güç alan ama aynı zamanda dünyaya yön veren cesaretli, vatansever, idraki gelişmiş, şahsiyet sahibi kimlikler yetiştirmek ve medeniyet anlayışını inşa etmektir. Bizler de bakanlığımızın öncülüğünde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çerçevesinde eğitim faaliyetlerimizi yürütmekte kararlıyız. Değerli öğretmen arkadaşlarım, çocuklarımızı geleceğe hazırlarken gösterdiğiniz sabır, özveri ve gayret bizler için en önemli ve büyük güç olacaktır. Yeni eğitim yılında da omuz omuza çalışacağımıza olan inancımla sizlere teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Kıymetli velilerimiz, kıymetli velilerimiz, evlatlarımızı, evlatlarınızı bize emanet ederken duyduğunun, duyduğunuz güvenin farkındayız. Okul aile işbirliği içinde çocuklarımızın akademik ve sosyal gelişimlerini en üst düzeye çıkarmak için gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Sevgili öğrencilerim, sevgili çocuklarımız, sizler geleceğimizin teminatısınız. Yeni eğitim yılına umut ve heyecanla başlıyorsunuz. Hayallerinize ulaşmak için azimle çalışan, bilgiyle donanın. Bizler her zaman yanınızdayız. Sizleri seviyoruz.
Sizlere güveniyoruz. Bu duygu ve düşüncelerimizle ilköğretim haftasını kutluyor. Tüm öğretmenlerimize, velilerimize ve paydaşlarımıza, eğitime destek veren bütün gönüldaşlarımıza, öğrencilerimize sağlıklı, başarılı ve verimli bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Bu vesileyle de eğitim uğruna canını feda eden aziz şehit öğretmenlerimizi de saygıyla, rahmetle anıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çıtayı biraz daha yükseğe çıkartıyoruz ve bunun meyvelerini hep beraber görüyoruz. İlimizin hem eğitimde hem sporda hem değişik branşlarda öğrencilerimizin göstermiş olduğu başarılarla hep beraber gurur duyuyoruz. İnşallah bundan sonra da eğitim hayatında özellikle ve sporda Türkiye Muş'u konuşmaya bundan sonra da devam edecek. Ben bu sıcak altında sözü fazla uzatmak istemiyorum. Yavrularımıza öncelikle, öğretmenlerimize ve idarecilerimize ve velilerimize başta olmak üzere tüm Muşlu hemşerilerimize, ülkemize, eğitim dünyasına iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılı hayırlı ve uğurlu olsun. Hep başarılarıyla gurur duyalım. Hep yüzleri gülsün. Tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. İlimizin çok kıymetli protokolü, değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli öğrenci velilerimiz, idarecilerimiz, sevgili öğretmenlerimiz, geleceğimizin teminatı sevgili yavrularımız, kıymetli basın mensupları. İlköğretim Haftası münasebetiyle iki bin yetmiş bir Malazgirt Melikşah İlköğretim Okulu'nda düzenlemiş olduğumuz İlköğretim Haftası münasebetiyle sizlerle bir arada bulmaktan duymuş olduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ve aramızda yeni yavrularımızın heyecanını herhalde sizler otururken fark ettiniz. Mini mini birler var. Birinci sınıflar öyle tarif ediyorlardı değil mi? Mini mini birler. Şimdi çocuklar herkes beni dinliyor değil mi herkes? Bak birlerin sesi daha gür çıktı. Aferin onlara. Şimdi ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar ve velilerimiz. Protokolümüz büyükleri, amcaları. Öncelikle birinci sınıflara güçlü bir hoş geldin alkışı verelim öncelikle.
Alkış, alkışlamak çok güzel bir şeydir. Böyle karşı tarafa pozitif enerji gönderir. O yüzden biz de birinci sınıftaki yavrularımıza eğitim öğretim hayatına hoş geldiniz diyoruz. İnşallah onları da diğer abileri gibi, arkadaşları gibi, ablaları gibi eğitim öğretim hayatları hep başarılarla ve mutluluklarla dolu olur. Değerli misafirlerimiz, sevgili yavrularımız, ilimiz genelinde altı yüz doksan dokuz okulda yaklaşık altı bin sekiz yüz altmış öğretmenimizle ve idarecimizle yüz dört binden fazla öğrencimizle eğitim ve öğretim sezonunu başlatmış bulunuyoruz. Muş bu anlamda kendi belki mütevazı bir il olabilir ama öğrenci sayısının mevcudiyeti itibariyle son derece büyük bir il. yüz dört bin genç, yüz dört bin geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimiz, yavrularımız, çocuklarımız. Tabii devlet olarak, millet olarak bizim en büyük sermayemiz sahip olduğumuz bu yavrularımız. Bunları ne kadar güçlü, ne kadar çağın gereklerine uygun, ne kadar devletine, milletine, ülkesine, bayrağına bağlı, ailesine ve çevresine faydalı birer birey olarak yetiştirirsek, geleceğimizde o kadar güçlü bir şekilde teminat altında olacaktır. Okullarımızı gezerken her fırsatta ifade ediyorum. Muş olarak çocuklarımızı okutmaktan başka bir şansımız yok. Elbette ki uçsuz bucaksız ovamız, verimli arazimiz, sahip olduğumuz diğer kaynaklarımızla elbette ki hayatımız bir şekilde idame edebilir. Ama hem Muş insanı olarak hem de ülkemiz olarak biz geleceğimizin teminatı gençlerimizi, yavrularımızı okutmaya, eğitmeye mecburuz. Çünkü bir tarafta hızla değişen bir dünya, teknoloji, bir tarafta yerinde sayan bir ülke asla olamaz. Kesinlikle geleceğimizin yavrular, teminatı gençlerimiz bir öncekilerden bir önce yetişmeli ve geleceğe çok daha güçlü bir şekilde hazırlanmalıdırlar. Onlar ne kadar yetişmiş bir şekilde personel insan havuzumuza dahil olurlarsa geleceğimizde o kadar emin ellerde olmuş olur.
Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Sevin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan bizi kaldırdı şaha. Kemençelerinden sığınıp daha. Göklerlerinden geçilmedi daha. Senin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Senin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.